Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters 2. bölüm oynuyoruz. Sizden bir alkış alalım. Bir de ıslık çalabiliyorsunuz, ısınızı alalım. Ben çalabiliyorum. Şöyle. Allahu Ekber. Ne oluyor arkadaşlar? Maça girdim bir yandan. He arkadaşlar ben maça girmiştim, kazanmıştım. Ondan yani kaybetmiştim. O yüzden hadi bir karakter istiyorum. Hadi. Hadi Allah'ım hadi. Ya şimdi evli mi? Ve burada ödülleri alıyor. Tamam. Arkadaşlar hangi kart seçeyim? 1, 2, 3, 4. Allah'ın hakkı üçtür. 1, 2, 3. Bu mu? Ya bu ya bu. Altın geldi. Keşke evrim olsa. Kitaptan da bir şey yapmışız. Ha tamam. Gördüğünüz gibi ben adımı değiştirdim. YouTube'da da değiştirdim arkadaşlar. Oyunların ustası Aras36 nokta. Artık normal video değil. Bir sürü böyle oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Adımı oyunların ustası Aras36 nokta yapacak mı? Arkadaşlar sığmıyordu, böyle belirli bir nokta vardı. O yüzden sığmıyordu. Sığmadığı için oyun kralı yaptım yani. Helal edin hakkınızı. Şöyle bakalım. Bu arada dükkanlarda da teklifler falan var. Alabilirsiniz siz. Ben tabii almıyorum yani. Bayağı bir pahalı yani. Bunlara değmez. Yani. İsterseniz Süper Pes alabilirsiniz. Aynı şeydeki gibi. Neydi? Heh, bu şeydeki gibi. Bakın göstereyim. Gördüğünüz gibi. En sonunda sezon yoluna başlamak için yolu bitir. Yani bir tane daha belirli bir yol var. O zaman videomuz başlasın. Hemen başlıyor.
Korsan oldum. Artık bana korsan papağan diyeceksiniz. Bir korsanlığım eksikti bundan sonra.
Başladı videomuz. Bir de arkadaşlar ben öbür videoda çok böyle konuşmamışım yani. Bir önceki Brawl Stars videomda böyle baktım. Çok sesim gelmemiş. Hemen şöyle barbar seçelim. Şöyle gelelim. Bu arada eğer bana Squad Busters'a davet göndermek istiyorsanız adım Oyun Kralı.
Yani Yunus Emre 42 de adını artık oyun kralı yaptı. Yani buradan onu şey demiyorum o yüzden. Greg. Bu modda arkadaşlar bir tane savaşçı seçtiyseniz ikisini de seçeceksiniz yani. Hemen gelelim. Top. Hemen gelelim buradan da. Bu arada sesim geliyor mu? Haberiniz olsun yani. Sesim geliyor mu bu arada? Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu ya? Füzyon. Uy, füzyonlara bayılırım. Adama baksana. Hiç işlemiyor yani. Destansı bu. Barbar kral tabii ki yani. Destansı açıyorsak. Hemen gelelim buradan. Aha şurada şey öfkelenme var. Öfke. Zaten alırız. Oy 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 seviliyorsun mu? Onu. Bir anda şey oldu. Alım. Ben sandık açmayacağım arkadaşlar ya. Barbar kral güzel. Belki böyle kötü ya da açacağım ya. Böyle görünce dayanamıyorum. Barbar. Barbarian King. Böyle iyileşme aldık. Yani alalım şöyle. Uy. Evet ve füzyonu yaptık. Uy. Neymiş bunun adı bilmiyorum ama garip bir şeymiş. Yine barbar tabii ki yani. Hemen gelelim. Hemen gelelim buradan. Barbar. Yani barbar arkadaşlar. Barbar iyi ya. Hemen onu da yok ettik. Şunu da yok edersek off. Ve geldik yine. İkinci yani üçüncü ya hayır istemiyorum. Goblin ya. Ama olmuyor ki. Neyse. Yine iki tane füzyonumuz var. Ha şurada belki barbar falan vardır arkadaşlar. Ya goblin. Ha şurada destansı kutu var. Ya Dynamike. Bir tane daha hadi. Cadı. Hemen gelelim. Bu arada maç çok iyi gidiyor. Hemen şuradan bir tane barbar kralı alalım. Konuşmadığım için özür dilerim.
Ha, arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim ya. Hayır. Neyse yine güzel. Hemen. Nerede bu elmas madeni? Uy. Hemen alalım. Hayır. Yes. Kazandık. Finish. Allah'ım bir karakter istiyorum kutudan. Ben bir seviliyorsun öldürmüşüm. Bir de İflep adı böyle İflep 7779'u öldürmüşüm. 4 bonus. Hadi bakalım. Toplam elmas 230 yuh. Ya 4 mü? Hadi Allah'ım bari. Hadi Allah'ım bir karakter çıksın bari. Ender! Uy, oldu mu? Destansı! Yes be! Destansı! Hadi Allah'ım bir karakter. Domuz binicisi istiyorum. Hadi hadi. Barbar kralın şeyi evrimi yine güzel. Yani domuz binicisi gelmedi ama yine olsun. 2 tane. Ama abi ha. Evrimleştirdik. Hemen hemen bizim bir tane daha vardı. O da Barbar Kral. Destansı oldu ya, ben razıyım. Hadi bir tane daha var. Şunu alalım bu sefer buna. Yes be, sandık katlayıcı. Sezon katlayıcı vardı bizde. Bir de XP. Burada ise şey katlayıcı var. Neydi onun adı? Ha, kutu katlayıcı. Sandık katlayıcı. Şöyle biraz bir tane daha oynayalım. Kaydediyorum diye bakıyorum da o yüzden yani şarjıma bakmıyorum arkadaşlar. Yes be, yani en sevdiklerimden bir tanesi köstebek vurmaca modu geldi. Aynı aşamalı gibi. Bu arada sesim geliyor mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Barbar tabii ki de yani. Geliyoruz. Ya hadi be, Grek alsaydın keşke. Şöyle bundan da alalım öcümüzü. Şunu da alalım. Bekleyin arkadaşlar. Colt. Gel lan buraya. Yaparız biz seni. Gel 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 gel. Bak şimdi.
Uy bayağı bir uy 5 oldu. Birinci oldu. Hemen. Tabii ki barbar. Hemen gelelim. Şuradan bir 10 kutuluk daha var mı? Greg tabii ki de yani. El Primo alacağımızı düşündüyseniz yani size ayıp. Hem mesela yani. Arkadaşlar şöyle bir şey yok mu? Benim arkadaşım bir okuldan şöyle yapıyor. Hem mesela yani. Bir de şöyle yapıyor. Kısa kalmıyor. Hemen alalım şuradan bu sefer El Primo. El Primo. Hemen gelelim. Şu şeyleri öldürelim. Köstebeği. Uy, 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 uy. 16 tane var. Adamların 21, bizimki 16 ya. Adam bunlar. Sen de alalım. Tavuk tabii ki de. Hemen gelelim, ekibimiz çok kalabalık. İki tane böyle barbarın füzyon değil de füzyonun daha böyle bir şeyi. Hemen gelelim. Uy, birinci olduk. Gel lan buraya. Hemen gelelim. Arkadaşlar oyun bayağı bir iyi ya. Yani Brawl Stars'tan alt tarafı sadece bir tık güzel. Bir tık bak. Brawl Stars'ta aynı diyemem ama bir tık daha güzel bu. Hemen sarmaşıklardan uzak duralım çünkü öldürebiliyor arkadaşlar sarmaşıklar. Tabii ki de tavuk. Füzyon olabilir. Yok olmadı. Galiba arkadaşlar böyle 6 tane mi, 3 tane mi 4 tane mi ne olunca böyle tavuk falan öyle füzyon oluyor galiba. Keşke bize iyileşme gelse ya. Öldürdük.
Tamam değişti.
Uy, uy arkadaşlar. Neler yapıyoruz? Barbarian King. Abi ortalığa bak. Kim bizi geçebilir yani? Tekli öldürüyor. Uy, satayım. Arkadaşlar.
Oha! Bizim takıma bakın. Kalmıyor. Uy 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 vay anam vay. Tamam, çok vurdular. Çok vurdular. Hem de çok vurdular. Hemen şuradan. Uy, what the? Geçeriz lan biz bunu. Hadi ya. Hadi be, yes be. Bunu da kazandık. Sesim gelmemiş olabilir. Çok ama çok özür dilerim arkadaşlar. Çok daldım. Ben bir giydi birisini öldürmüşüm. Hadi bakalım. Bu sefer domuz birincisi bekliyorum. Hadi Allah'ım. Süper büyük olsun bari. Ne? Hayır ya. Hadi. Bari bir güzel bir evrim. Uy, 8 tane El Primo. Hemen gelelim. Şuradan başlangıç müdahalesi. Altın. Hemen gelelim buradan da. Bu arada oyun karma karışık ha. Hadi. Yes be, bir evrim. Hemen gelelim. Canavar yok. Et mini, mini köstebek. Şöyle gelelim bu kitaba da. Buradan da alalım. Hemen gelelim. Girelim maçımıza. Dın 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 dın. Ve füzyonlu bir şey varmış. Yes. Füzyon anahtarı. Ve girdik maçımıza. Ne mod çıkacak? Adam ağaç mod çıksın. Ağaç mod çok güzel. Ne? Bonus mu? Bonus. Hayatımda ilk defa görüyorum bonusu. Hemen girelim. Bonus. Elmas yüklemesi. Füzyonlarla başlangıç. Tabii ki bu. Uy! Uy! Herkes ilk başta bu modda füzyonla başlıyor. Allah'ım bir füzyon ya, keşke domuz birincisi olsa ama en. Ha, gelelim öfke. Hemen topumuzu atalım arkadaşlar. Öl yok edildi. Hemen girelim şuradan. Ne alalım yanımıza? Tavuk güzel gider ya, tavuk. Chicken güzel gider. Şöyle. Dövlam. Dövlam. Yes! Yine birinci biziz. Kimden geldi önümüze? Heh. Gelene ezer geçeriz. Boom.
Gel lan. Adam olun oğlum, kaçarsınız böyle. Hayır, boss geliyor. Brawl Stars'ın boss'u. Barbar tabii ki de. Barbarian King. Bir elmaslı adamları geçtim şaka gibi. Bir bu sefer. Yani şurada bir şey vardı beynin. Kalmaya. Oha yani o. Ama oha yani. Oha yani. Yani oha. Arkadaşlar keşke iyileşme olsa ya. Hadi be, hadi lan, alırız bu maçı. Bu maçta yine finish yaparız ya. Allah 17 altınım var ya. Lan hayır, nereye gidiyoruz? Kaybederiz. Uy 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 uy. Ya oğlum. Hah. Füzyon. Ama füzyon olacak. Dynamite. Hemen gelelim. Yes be. Uy. Al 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 al. Al al arkadaşlar. Sesim gelmediği için özür dilerim. Sesi açıp 98 şimdi adamlar diyecek. Ne ara 98 yaptı bu salak. Uy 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 uy, anam da Arap oğlum. Son acaba elmas madeni açılmış. Yürü. Dur. Ücretsiz, ücretsiz. Ücretsiz. Tabii ki de Dynamite. Hemen alalım. Bir birinci olur mu izledim. Hemen alalım şuradan. Hemen gelelim. Bir daha alalım. <clears throat> Sesim kötü geldiği için özür dilerim. Cadı tabii ki de. Öldür. Adamız. Hadi lan. Elmas madenine de yetişiriz herhalde. Yetişemeyebiliriz çünkü. Cadı tabii ki. Elmas madeni yok kanka ya. Bitmiş. Yes, kazandık be. Yes be. Yine finish.
Hemen gelelim. Oyun kralı Salt Bae adamı öldürmüşüm. 104 5 hak. Bir tane bonus. 1, 2, 3, 4, 5 tahmin ettiğim gibi. Hadi. Fair olsun. Destansı! Oğlum destansı! Hadi aldım. Bir tane domuz bincisi istiyorum. Hadi. Hadi. Ya oğlum ya. Hadi. Oha, oha yani. 20 tane olsun cadı istiyorsanız. Başarının kilidi ama İngilizce yazıyor. Anlamıyorum ki ya. Ödüllerimizi alalım. Ben bu. Yine koltuğu. Hemen gelelim. 6 saniye görev yapmışız. Şüş. Şüş. 1, 2. Son 2 tane daha var. 1, 2. Tamam, bitti. Şimdi destansı. Süper destansı. Hadi büyük destansı. Bir tane domuz binicisi abi. Abi please. Please hadi hadi. Ya yine mi cadı? Oha yani. Yani oha. Ama artık bir... Ya oğlum yine mi ya? Arkadaşlar niye hiç buraya çıkabiliyorum? Niye buraya ya da çıkamıyorum? Annem geldi. Hem bir dakika arkadaşlar. Bir dakika kaydediyor mu? Ha?
Açsana oğlum.
Tamam. Ne bağırıyor?
Vay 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 uyuz.
Kapıda birisi yok. Kapıda birisi yok.
Annen aşağıda, aşağıya aç. Açtın mı?
Ha ben açmadım. Güncele mi gitti?
He?
Arkadaşlar bir dakika. Özür dilerim ses geldiği için. Annem gelmişti, ödüm koptu. Başka birisi. Şurada arkadaşlar bu karakter ne, bir gizemini çözecek ya. İlerideki yoksa Brawl Stars'ta karakter mi bu? Yorumlara yazın. Hayır ya. Dur bir dakika, cadıyı yükseltmemişim. Aa. Cadı burada. Olma mı? Ve aldık. 1 milyon sandık. Yine mi? Vay anam vay.
Abi yeni ya. Tamam anladık bacım ya, yeter. Bir oynamak <laughs> istiyorum. Ya sandıklar diyeyim. Aldım hadi. Sizin için aldım arkadaşlar.
Diyor ya.
Hemen gidelim. Ağaç devler yes be, en sevdiğim ejderha falan var ya, o yüzden seviyorum. Barbar yani. Hemen gelelim. Hemen. Ne? Efendim?
Babanla konuş, o da Baran aramış.
Tamam. Bekle. Bekle. Şu maç bitsin. Arkadaşlar bekleyin. Ve aldık.
Para buradan aldık.
Salgınca bekle.
Al bu senin olsun.
Barbar yani. Kar botu yok edilmiş. Hemen geldik. Aldık. Goblin. Ve aldık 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 aldık.
Aras babanı arıyorum.
Arama.
Arıyorum şu an.
Arama. Barbar. Fusion. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum, bekleyin. Bir dakika. Füzyon. 2 tane var. Arkadaşlar bekleyin.
Tamam.
Anne bekle. Anne, anne.
Aşk olsun.
Anne bekle. Hayır hayır.
Annem.
Ba videodayım. Ba dur. Çok iyi.
Sevdin mi?
Sevdim.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım. Arkadaşlar şöyle aşağı ilerliyoruz. Uy, o ağaca nasıl? Arkadaşlar. Nasıl yok ettik? Kalmıyor. Uy, Hüberman yok edildi. Şurada füzyonumuz var. Dynamite. Kalmıyor. Şuradan öldürelim. Sesim gelmediği için özür dilerim yani. Geliyor mu bilmiyorum. Öldür öldür. Uy arkadaşlar bayağı bir elmas topladık. 83 elmas topladık.
Geliyoruz. Şuradan 25. El Primo. Yani oha yani. Dur. Çık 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 çık. Bir tane daha var böyle canavar. Yes. Şurada da bir tane var. Hemen girelim. Elmas madeni, Allah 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 Allah. Dal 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 lan dal. O işte. Bak şimdi ortada ne yapacağım arkadaşlar. Oha yani, oha oha. Uy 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 uy. Durun ben öleceğim arkadaşlar, bir dakika. Öleceğim, hayır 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 hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. Adamlar savaşırken benim yaptığım şey avare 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 füzyon. Nerede lan bu? Heh, füzyon, hadi Allah'ım. Ortalığa dalacağım. Barbar. Hadi lan. Hadi. Yes. Yine üçüncü olduk. Kimleri öldürmüşüz? Şeyi öldürmüşüz. Süper Hümerman. Şöyle. Hemen sandık alalım. Oğlum destansı çıkıyormuş. Yani oha derim. Ender! Büyük Ender güzel lan. Yine güzel. Bir. Şuradan alalım ödülümüzü. Hemen bu. Yine koltuğu oğlum, ben neyim lan? Akıl mantık bir şey miyim?